Şu an bezlerimizi bak temiz bir şekilde takıyoruz.
Yok kızlar değil.
Tekrar ufak bir test uygulaması yapalım. Şimdi süpürdüğümüz yeri az önce süpürdük. Tekrar aynı yere süpürüyoruz.
Ve abla şöyle söyleyeyim. Bir terliğini çıkar, yumuşadığın yerde bir adım atar mısın mesela? Ay, ay, terliğini.
Nasıl sence?
Yani yumuşacık derken sanki böyle kabarmış gibi.
İşte tarıyor, kabartıyor ve yumuşatıyor.
Yani o dokunun değişti.
Gerçekten öyle.
Ve ona rağmen bakın ikinci kez çıkan yoğunluğa bakar mısınız? Aynı yer ve ufacık bir nokta.
Gerçekten yumuşacık.
Yapılmalı mı sizce bu evde temizlik artık? Bak gelmiş.